Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Yeniden müthiş bir videoyla karşınızdayız. Bugün anlatacağım şey bodybuilding'de ben nasıl oldu da bu kadar fazla hızlı gelişebildim. Gözlerinizin önünde oldu aslında çoğu şey. Ama gözlerinizin önünde olmadan önce de ben bir sene önce e, başlamıştım bu YouTube'a başlamadan. Bunu nasıl yaptım? Bu kadar fazla nasıl geliştim? Altyapım vardı Ege Fitness senin. Ege Fitness zaten basketbol oynayanlar zaten böyle olur, şöyle olur falan filan. Hayır kardeşim. Altyapıyla falan olacak bir şey değil. Böyle bahaneler üretmeyin. İlk kural olarak söyleyeceğim şey sizlere konfor alanınızdan çıkmanız lazım. Konfor alanınızdan çıktığınızda hayatınızda güzel şeyler olmaya başladı. Farklı şeyler olmaya başladı. Bunu ne zaman anlayacaksınız? Size sormak istiyorum. Şu anda belki Boğaziçi Üniversitesi'ndesin. Sen konfor alanından çıkmayıp o oturduğun koltukta otursaydın Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanabilir miydin? Veya ben basketbola başlayabilir miydim? Korkularım, kaygılarım benim önüme geçseydi ve konfor alanımdan çıkmasaydım o Ülker'de hiçbir zaman oynayamazdım. Ben basketbolla Amerika'ya gelebildim. Ve eğer korkularım beni ele geçirseydi bir önceki işimden hiçbir zaman çıkıp genel müdür pozisyonuna falan gelemezdim. Anlatabiliyor muyum? Hayatınızda ne kadar büyük değişiklik olduysa bir geri dönüp bakın, konfor alanınızdan çıktığınızdan dolayı oldu. Konfor alanınızdan çıkınca çok fazla şey oluyor vücudunuzda. Bunu biliyor musunuz? Fizyolojik olsun, fiziksel olsun, kimyasal olsun, adrenalin salgılanmaya başlıyor. Neden? Çünkü hiçbir zaman bulunmadığınız bir noktası, noktadasınız. Ben idmanı yaparken de bu oldu. Bu bodybuilding'i size anlatıyorum ama bütün hayatınızı reflekte edebilirsiniz, yansıtabilirsiniz. Sen hiç konfor alanından çıkmayıp patronuna terfi edilmeyi sormasaydın terfi edilebilir miydin? Zaten bunları sormuyorsan, hiçbir zaman konfor alanından çıkmıyorsan fare yarışının içindesin. İnsanlar neden fare yarışına giriyor? Her zaman konforlu oldukları yerde duruyorlar. Aa ben patronuma bunu sormayayım. Güzel bir kız gördüm. Aa ben bunu dışarı çıkmaya sormayayım. Neden? Çünkü korkaksın. Yenilmekten korkuyorsun. Her zaman denemen lazım. Ben de bunu yaptım. İnsanların önüne çıktığımda şov yaptım. Gözlerimi açtım. Atarlı konuştum. Sen kaldıramazsın, ben kaldırırım dedim. Bütün gözler benim üstümdeydi. E böyle olunca vücudumu nereye sokuyorum? Ben her zaman vücudumu o konuma mı sokuyorum? Hayır, asla sokmuyorum. Ne yapıyorum? Ben sabah kahvaltımı yiyorum, dişimi fırçalıyorum, dersime gidiyorum, işimde pısır pısır çalışıyorum falan filan. Hayatım böyle geçiyor. Ama gözler önüne geldi mi? Gözler senin üstünde oldu mu? O kaygılar başladı mı? O korkular başladı mı? Adrenalin devreye giriyor. İnsan vücudu yüzde otuz, yüzde kırkının gücünü kullanabilir sadece insan vücudu. Eğer adrenalin, hayat korkusu başlıyorsa, kaygı, korku, endişe devreye giriyorsa ne oluyor biliyor musun? Yüzde yüzüne yakın gücünü kullanmaya başlıyorsun. Sen köpekten kaçarken, sen hayatın için savaşırken, sence senin vücudun yüzde otuz gücünü mü sergileyecek? Al babayı yüzde yüz gücünü koymaya çalışacak. Neden? Çünkü adrenalin salgılandı mı o kan yolu açılıyor. O akciğerlerin yolu açılıyor. Daha fazla nefes almaya başlıyorsun. Daha fazla oksijen depolanıyor. Bütün O olan kanı kaslarına vermeye çalışıyor ki o kasların bütün besinleri kullanabilsin. Bu adrenalinin yol açtığı bir şey. Ben Brandon'la geçen konuşuyordum. Noel Baba kıyafetiyle insanların önüne çıkmak falan filan, bunlar hep taşak isteyen şeyler. Her taşak isteyen şeyi yaptığında vücudun yüzde yüz gücü sergilemeye çalışıyor. yüz kilogramlar, yüz elli kilogramlar, bunun altına giriyorduk biz her gün. Ve insanlara trash talking yapıyorduk insanlara. Sen yapamazsın diyorduk. Ben yaparım diyorduk. Herkesin gözü bizim üstümüzdeydi. Ve bizim tek yapabileceğimiz bir şey vardı. Onlara aksini kanıtlamak. Onlar bizim yenilmemizi istiyordu. Biz yenebileceğimizi kanıtlamamız lazımdı. Kendimizi konforlu olduğumuz yerden çıkardık. İşte bu şekilde vücudumuz farklı hormonlar salgılayıp farklı sonuçlar elde edebildi vücudumuz. Endorfin salgılanıyor. Endorfin dediğimiz şey vücudundaki acı hissini hissiz hale getiriyor seni, acıyı. O yüz elli kilogramların altına giderken lüks arabayı sürmüşüz umurumuzda değil, iş hayatındaki berbatlıklar umurumuzda değil. Sadece vücut o ağırlığı kaldırmaya konsantre oluyor. Neden? Çünkü ölüm ve kalım meselesi yapmışız. Bütün gözler üstümüzde. Anlatabiliyor muyum? O yüzden konfor alanınızdan çıkın. Konfor alanınızdan çıktığınızda geliştiğinizi fark edeceksiniz. Her ne kadar konforsuz olduğunuz alanda konforlu olmaya alışırsanız o kadar fazla hayatta gelişeceksiniz. Bu kadar basit. Çıkacaksın, tişörtünü çıkartacaksın, gözlükleri takacaksın. Bırakın baksınlar. Bırakın sizi konuşsunlar. Bırakın o enerjiyi alsınlar, sizin hayatınıza yüklesinler. Her zaman benim hakkımda, arkamda konuşanlar, nefret edenler ne yaptı biliyor musunuz? Kendi hayatlarındaki enerjiyi aldılar, benim hayatlarıma yüklediler. İlk videomda da böyle bağıra çağıra konuşuyordum. Hatırlıyor musunuz? Millet bakıyordu, ulan bu gerizekalı neyin kafasında diyordu. Bu salak. Bir tane abone ver. Hakikaten salağım. Şimdi ne yapıyorlar? Bunu nasıl yapabildin? Şunu nasıl yapabildin? Böyle böyle soruyorlar. yüz elli kişilik sınıfta tahtanın karşısına çıkıp kalbim güm güm atıyor. Follow me on Instagram, Ege Fitness yazıyordum. Böyle şeyleri yapmasaydım hiç buralara gelebilir miydim? Mesela küçük bir örnek veriyorum size. Ben eğer o eski işimden çıkmamış olsaydım şu anda ev alıp kiracılarım bana pasif gelir getirebilir miydi? Eh, getirirdi. Getiremezdi. Bu kadar basit. Başka